Herkese selamlar güzel insanlar. Bu videomuzda başlıktan görmüş olduğunuz üzere on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye R T X dört bin altmış sistem rehberiyle beraberiz. Bu sistemi PCKolik'le birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bildiğiniz üzere hem güç kaynağı tarafında hem kasa tarafında hem de parçalar tarafında detaydan ödün vermeden ve güvendiğimiz ürünlerden vazgeçmeden yeni bir sistem oluşturduk. Önce bilmeniz gereken detaylardan bahsedeyim. Yani burada ufak bir hasbihal yapalım. Ondan sonra zaten parçalar ve oyun performanslarına beraber bakmış olacağız. Birinci en önemli kısım sistemin toplam stoğu iki yüz adet. Bunun yüz tanesi PCKolik'in İstanbul'daki mağazasına ayrıldı. Özellikle Avrupa yakasında oturuyorsanız PCKolik'in mağazasına giderek bu sistemi oradan elden teslim alabilirsiniz. yüz tane oraya gitti. Diğer kalan yüz tane ise açıklama kısmında bulunan bağlantı üzerinden, yani webten satılacak. İsterseniz mağaza size uzaksa veya İstanbul dışında oturuyorsanız oradan da alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sağ olsun beni bilgilendirdiler. Bu sistemle beraber yanında birkaç hediye var. Ondan da bahsedeyim. dört yüz elli T L değerinde Riot Cash hediyesi var. Bunu da mağazaya giden arkadaşlarımız hemen alacaklar. Yanına gittim böyle kart sana hemen teslim ediyorlar. Mağazadan değil internetten alırsanız on beş gün sonra Riot Cash kodlarınız mail adresinize gönderileceği bilgisini aldım. Bunu kenara bir tik olarak atabiliriz. Şimdi sistemde hangi parçalar kullanıldı bunlara bakalım. İşlemciden başlıyoruz. Burada Intel Core i üç on iki bin yüz F modeli var arkadaşlar. Burada her zaman yaptığım gibi içimde hafif böyle nokta kalan bir bölüm var. Onu paylaşmam lazım sizlere. Ben şimdi normalde dört bin altmış sistem topladığım zaman evet on iki bin yüz F kullanılabilir rahatlıkla ama beni yukarıya çeken bir şey var. O da on iki bin dört yüz F. Hep böyle diyorum yani bir sistem yapacaksak hani kısıtlı bütçe varsa tabii ki on iki bin yüz F rahatlıkla kullanılabilir ama tam bunu oturtacağımız yer neresi biliyor musun? on iki bin dört yüz F abi. Şimdi burada herkesin bütçesi de bir olmadığından dolayı on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye on iki bin yüz F'li modeli alabiliyoruz. Fakat PCKolik'in özelleştirme kısmına geldiğimiz zaman biraz daha bütçem var benim, esnek davranabilirim, rahatım diyen arkadaşlarım lütfen i beş on iki bin dört yüz F işlemcisini özelleştirmeden sepetlerine eklesinler. Bunu yapmamızın farkı ve avantajı nedir derseniz birazdan oyun performansı bölümünde on iki bin yüz F ile on iki bin dört yüz F arasındaki farkı sizlere göstereceğim. Asıl ana odağımızdaki işlemciye döndüğümüzde on iki bin yüz F bizlere dört çekirdek sekiz thread ile beraber geliyor. üç nokta üç gigahertz base clock ve dört nokta üç gigahertz'de boost clock performansına sahip. Maksimum seksen dokuz watt T D P'ye ulaşabiliyor ve on iki megabayt'ta L üç ön belleği var. Şimdi on iki bin dört yüz F ile kıyasladığımız zaman teknik özellikleri tarafında on iki bin dört yüz F altı çekirdek. Bu dört çekirdek. İş parçacı tarafında ise on iki bin dört yüz F dört thread daha fazla. L üç ön bellek tarafı ise oyunlarda bizim için önemli. Özellikle F P S oyunlar oynuyorsanız veya işlemci tabanlı oyunlar oynuyorsanız L üç ön bellek kuvvetli olması lazım. Burada da on iki bin yüz F on iki megabayt, on iki bin dört yüz F ise on sekiz megabayt L üç ön belleğe sahip. İşlemci kutusunun içerisinden de Intel'in stok fanı çıkıyor biliyorsunuz. Bunlar sonradan yenilendi. Hani ne kadar yetiyor tartışılır söz konusuna geldiğimiz zaman on iki bin dört yüz F'i eh işte doyuruyor. Yazın sıcak havalarda maalesef on iki bin dört yüz F'te ben ekstra bir soğutucu öneriyorum. Hatta belki şu anda evinizde kullanan arkadaşlarım varsa stok soğutucunun yazın sıcak aylarda yetmediğini fark edeceksiniz. Ama on iki bin yüz F için bir sıkıntı var mı derseniz hayır yok. Bu stok fanı bu işlemde rahatlıkla kullanabiliriz.
Geldik ekran kartı tarafına. Burada Gigabyte'ın R T X dört bin altmış çift fanlı Windforce O C ismindeki modelini kullanıyoruz. Karşıdan baktığınız zaman çok aşırı büyük bir ekran kartı değil. Neredeyse bir avuç veya bir avuçtan daha büyük bir uzunluğa sahip olduğunu vurgulayabilirim. Karşıdan şöyle alıcı gözle baktığınız zaman ön taraf sert plastik, arka taraftaki plaka da sert plastikten oluşuyor. Bir tane de üzerinde sekiz pin P C I Express güç girişi var. Bunu da güç kaynağımızdan bir tane P C I kablosunu ayırarak takmamız yeterli oluyor. Ama bu sistem montajlı olarak geldiğinden dolayı sizin bu tarz içeriklerle uğraşmanıza gerek kalmıyor biliyorsunuz. Ama ben illaki hayır ben bu montaj kısmının keyfini almak istiyorum, ben evimde kendim toplayacağım diğer arkadaşlarım için de ufak bir dipnot düşmüş olayım. Tek pin ayırmanız yeterli. Ekran kartı bildiğiniz üzere sekiz gigabayt G D D R altı belleklere sahip. dört yüz elli watt'ta tavsiye edilen güç kaynağı var. Fakat bu ekran kartı tek başına yüz on beş watt güç tüketiyor. Şimdi yüz on beş watt bu. İşlemciye baktık seksen dokuz watt. E diğer parçaları da dağıttığımız zaman taş çatlasın iki yüz elli üç yüz wattlara varan bir güç tüketiminden bahsediyoruz. Yani ben burada kaç wattlık bir güç kaynağı kullanırsam yeterli olur dediğinizde beş yüz elli watt çok rahatlıkla bizleri götürüyor. Hatta ben beş yüz watt güç kaynağı bile bu sistemi rahatlıkla çalıştırabilirim. Ama çok da aşağı inmemenizi tavsiye ederim. Çünkü yarın bir gün ne olacağı belli değil. Belki işlemci değiştirirsiniz, belki ekran kartı yükseltirsiniz. Güç kaynağına dokunmamak her zaman avantajlı oluyor. Anakart olarak Gigabyte'ın H altı yüz on M K D D R dört versiyonunu kullanıyoruz. L G A bin yedi yüz soket yapısıyla birlikte iki tane RAM slotumuz var. Maksimum altmış dört gigabayta kadar RAM takabiliyoruz ve üç bin iki yüz megahertz RAM hızı destekliyor. Hemen işlem soketinin altında ise bir tane M iki S S D girişimiz var. Burası da Gen üç destekli. Geldik RAM'lere arkadaşlar. Burada GoodRam markasının R D M Pro serisinden iki çarpı sekiz, on altı gigabayt, üç bin altı yüz megahertz ve C L on sekiz gecikme değerine sahip modellerini kullanıyoruz. Bu RAM'ler karşıdan baktığınızda biraz kara kuru, pasif soğutma ile beraber geliyor. Üzerinde herhangi bir R G B aydınlatma yok. Şimdi şu soruyu sorabilirsiniz. Ya kardeşim üç bin altı yüz megahertz RAM var bu sistemde ama anakart üç bin iki yüz megahertz destekliyor. E işlemci de üç bin iki yüz megahertz destekliyor. Neden üç bin altı yüz taktınız? Sorusunun cevabı çok basit. üç bin iki yüz megahertz RAM ile üç bin altı yüz megahertz RAM'in fiyatı aynı. Aynı olduğundan dolayı burada PCKolik'in elinde de bulunan stoklara baktığımız zaman en mantıklısı hangisi olarak bu RAM'i tercih ettik. O yüzden kafanızda herhangi bir soru işareti oluşmasın. RAM'leriniz üç bin iki yüz megahertz'e çalışacaklar. Depolama tarafına geldiğimizde yine GoodRam markasının P X altı yüz ismindeki beş yüz gigabaytlık saniyede dört bin yedi yüz megabayt okuma, bin yedi yüz megabayt yazma performansına sahip Gen dört M iki S S D'ini kullanıyoruz. Bu M iki S S D'nin üzerinde herhangi bir pasif soğutucu yok. Ekstradan almanıza gerek var mı? Yani tartışılır. Ben çok bu tarz sistemlerde önermiyorum. Çünkü bu bileşenler böyle aşırı ısınan, ihtiyaç duyulan seriler olmadığından dolayı kullanmamıza da gerek yok. Son iki parçamıza geldik. Burada da kasa ve güç kaynağından bahsedelim. Vento'nun V G on beş F E isminde içerisinde F S P'nin beş yüz elli wattlık güç kaynağı bulunan modelini kullanıyoruz. Kasa toplamda içerisinde dört adet fanla beraber geliyor. üç tanesi ön tarafta, bir tanesi de arka tarafta ve temperli cama sahip.
Kasa ekran kartına oranla baktığınız zaman ekran kartı birazcık küçük kalıyor. Bu kasaya üç fanlı ekran kartlarını rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Çünkü iki yüz seksen beş milimetreye kadar G P U desteği bulunuyor. C P U soğutucu tarafına baktığımızda ise yüz altmış milimetrelik destek var. Yani bu yüz altmış şu anlama geliyor. Soğutucuyu taktığınız slota temperli cama değme seviyesi. yüz altmış iki veya yüz altmış bir olursa temperli cama değdiğini fark edersiniz. Ha, yüz altmış bir bile kurtarır. Hatta yüz altmış iki bile kurtarabilir ama sonrasında temperli cam esneme yapacaktır. O yüzden bu rakamlara dikkat etmekte fayda var. Şimdi bu kasa tarafındayken bir özelleştirme detayından bahsetmem lazım sizlere. Bence önemli. Yaparsanız da iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü yükseltme baremine baktığımız zaman üç yüz T L veriyorsunuz. Karşılığında güzel ve büyük bir şey alıyorsunuz. Bu nedir diye baktığımız zaman yine F S P'nin altı yüz elli watt güç kaynağına sahip hemen hemen aynı tasarımdaki kasasını geçebiliyoruz. Şimdi yüz watt arttırmak için üç yüz T L verilir mi derseniz bence verilir. O yüzden birazcık daha bütçesi olan arkadaşlarımıza bu yükseltmeyi şiddetle tavsiye ederim. Bu bölümde ise sistemi tek tek topladığımız zaman ne fiyat farkı var ondan bahsedeyim. Her zaman yaptığımız gibi Akakçe'ye giriyorum. Orada mesela kullandığımız on iki bin yüz F dört bin altmış ekran kartı birebir hangi parçaları kullandıysak alt alta yazıp topluyorum. Finalde geldiğim rakam yirmi bir bin sekiz yüz elli bir T L arkadaşlar, bu dolar kurunda. Siz de tek tek girerek bakabilirsiniz. yirmi bir bin sekiz yüz elli iki T L'den de on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'yi çıkarttığımız zaman iki bin sekiz yüz elli iki T L sistemin şu anda aynı parçalara net karı bulunuyor. Oyun testine geçmeden önce arkadaşlarımız bazen şunu söylüyorlar. Ben yeni bir sistem alıyorum veya sizin sisteminizi alıyorum ama sizin videodaki F P S'leri yakalayamıyorum diyen arkadaşlar için yaptığım BIOS ayarını sonrasında şu yakınlarda bulunacak etiketi tıklayarak Nvidia ekran kartı sistemlerde yapmanız gereken performans ayarını yapmanız lazım. Ben her sistemde bunları yapıp öyle teste geçiyorum arkadaşlar. Siz de lütfen yaptıktan sonra oyunlarınızı oynamaya başlayın. Şimdi ilk adım burada. X M P profilimiz kapalı. Yani RAM'lerimiz şu anda iki bin yüz otuz üç megahertz'e çalışıyor. Biz üç bin iki yüze getirmemiz lazım. Ama X M P açtığınız zaman burada profile birde RAM'ler üç bin iki yüz olarak kendisini otomatik olarak revize ediyor. Üst tarafta üç bin altı yüz zaten yazıyordu hatırlarsanız. Ne demiştik? üç bin altı yüz ama sistem üç bin iki yüz desteklediğinden dolayı üç bin iki yüze çekecek. Bu birinci adım. İkinci tarafta stok fan kullanıyorsanız lütfen şuradan abi easy moda girelim. Bu arada Gigabyte'ın arayüzü değişmiş. Şu anki arayüz bana daha güzel geldi. Önceki biraz daha basit duruyordu. Şu an güzel olduğunu söyleyebilirim. C P U fan kısmına gelip Smart Fan'a tıklıyoruz arkadaşlar. Üstteki C P U fan'ı ister buradan full speed yaparsanız hep sürekli yüksek devirde çalışır. Ben o yüzden buraya manuel diyorum ve on dokuz derecede yüzde otuz yedi çalışsın. otuz derece yüzde elli çalışsın. kırk ve üstünde yüzde altmış yedi, elli bir ve üstünde yüzde yetmiş altı, altmış ve üstünde seksen altı. Zaten yetmişlere çıktığı zaman artık yüzde doksan seviyesine gelsin diyorum. Şu anda iki bin altmış dört R P M'de çalışıyor. S Y S fanlar da bunu isterseniz Full speed'e bırakabilirsiniz. Çok problem değil. Onun dışında Easy moda tekrar gelerek altta Resize Bar Support kısmını açıyoruz arkadaşlar. Benim BIOS ayarında yapmış olduğum temel özellikler bunlar. Şimdi F on yapalım, Enter yapalım, başlayalım. Parça anlatım bölümünde size bahsetmiş olduğum yere geldik şimdi. on iki bin dört yüz F ile on iki bin yüz F arasında nasıl bir performans farkı var? Rainbow Six üzerinden bunu göstermek istiyorum. Diğer oyunlarda da olabilir tabii ki ama zaten F P S performans testinde o bölümleri ayrıca gösterdiğim için yapmadığım bir oyundan ilerlemek istedim. Dikkat ederseniz on iki bin yüz F sol tarafta avaraj olarak altmış sekiz ile başladı ve maksimumda yetmiş beş F P S'lerde. Ama on iki bin dört yüz F'e geçtiğimiz zaman arkadaşlar ortalamamızın seksen beşlere yakın olduğunu, maksimumda da doksan dokuzlara geldiğini fark ediyoruz. Sıcaklık olarak da aşırı bir fark yok. Yani ikisi de stok fanda tabii ki bir yedi sekiz derecelik fark oluşuyor ister istemez ama on iki bin yüz F biraz daha az güç tükettiğinden dolayı daha serin çalışıyor. on iki bin dört yüz F'te de yazın sıcak aylarda maalesef stok fanlarımız yetmiyor. Aradaki bu sıcaklık performansının dışında F P S'e değer mi derseniz sadece Rainbow Six üzerinde değil diğer oyunlarda da yirmi F P S'e yakın üzerine koyuyor. O yüzden aradaki fark bence ciddi. Sistemdeki ekran kartı R T X dört bin altmış olduğu için iki K oynamayı düşünüyorsanız D L S S'i dengeli modda bırakmanızı tavsiye ederim. Zaten D L S S açtığınız zaman özellikle D L S S üç destekli oyunlarda çok ciddi sıçramalar yapabiliyoruz. Bunu zaten Nvidia uzun zamandır bizlere gösteriyor ama canlı göstermek adına Cyberpunk'ta mesela bir örneğini beraber yapacağız. O yüzden bin seksen p'nin dışında çözünürlük yükseltmek istiyorsanız D L S S'i mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer tarafta bin seksen p'de de böyle çok zorlayan oyunlarda açmakta yararlı olabiliyor ama genellikle açmasanız da dört bin altmış zaten çok rahat bir şekilde oyunları bizlere oynatabiliyor. Şimdi dilerseniz beraber bir testlere başlayalım. Ve abiler ilk oyun performansımız C S iki ile olacak. bin seksen p en düşük ayarlarda. Bu sizin istemiş olduğunuz ayarlar olduğundan dolayı oradan devam edeceğim. Şimdi bir A W P çekelim. Hafif D P I'im fazla ama bir şeyler yapmaya çalışacağım. Mik mik. kırk altı puan. Arkadan yedik bir tane. Güzel. Bonusu kaptık en azından. Bir tane daha alırsak çok tatlı olacak. Güzel. dört saniye var. Bir kişi daha gelirim ben. Çok güzel. yüz elli minimum. iki yüz yetmiş üçte maksimum var. Bir bonus. Bir tane daha. Çok güzel. yüz altmış sekiz. Çok tatlı. Kral nereye gidiyorsun sıkarak? Oh! Güzel, en azından bana yazdı. iki yüz elli sekiz, iki yüz seksen yedi. Güzel, iki yüz doksan. İlk sıradayım. üç yüz altı.
üç yüz otuz altı bir puan var. üç yüz kırk altı ve baba buradan daha bırakmaz maçı. Oğlum korktum. <laughs> Şimdi Valorant'ı her zaman bin seksen p low ayarlarda yapıyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyorum. on iki bin yüz F işlemcisi Valorant'ta fena performans vermiyor. on iki bin dört yüz F ortalamada bir tık daha, yani üç yüz elli beş değil de dört yüz ellilere beş yüzlere yakın. Ya beş yüz çok olmadı da dört yüz ellilere çok rahat zorluyor. Bekle bekle bekle. O ne kolsuzdu lan öyle. Şimdi bundan böyle lap diye bir tane vursam çok tatlı olur. Bir A W P çekeceğim. Tatlı oluyor. C P U sıcaklığım yetmiş bir ile altmış bir derece arasında seyrediyor. Ekran kartı sıcaklığı güzel. Ama C P U'ya her zaman aynı şekilde kefil olamıyorum. Çünkü stok fan böyle bak, gördün mü bak.
Lag var internette.
Evet. Bir anda böyle bir dürbün açıyor, kapatıyor. Çıkar mısın buradan? Çok güzel be. Vallahi çok tatlı denk geldi. Evet, şimdi Night City sokaklarında Cyberpunk'la alakalı şunu söyleyeyim. İlk önce dört bin altmış ile bin seksen p zaten D L S S açın veya açmayın çok rahatlıkla bu oyunları oynayabiliyoruz. Fakat iki K'ya geçmek istiyorsanız D L S S şiddetle tavsiye ederim. Şu anda mesela ayarlarım bin seksen p yüz kırk dört hertz ve yüksekteyiz. Bütün ayarlar yüksekte. D L S S de kapalı. Birazdan açıp farkını göstereceğim. Tekrar F P S şöyle sıfırlayalım ve ortalamada doksan bir seksen sekiz civarı F P S alıyorum. Ama bir şey dikkatimi çekiyor burada. Ekran kartı doksan sekiz gayet güzel kullanıyor. Fakat işlemci yüzde seksen beş seksen altılara geliyor. Yani bu demek oluyor ki ekran kartının hızına ben yetişemiyorum diyor işlemci. Biraz daha beni yükseltsen çok daha tatlı olacak diyor. Bu her oyunda geçerli değil. Özellikle C P U ve ekran kartı aynı anda yüklenen oyunlarda maalesef yüksek kullanım olabiliyor. Bunun bir zararı var mı? Yok. Sadece darboğaz oranımızı biraz arttırıyor. O yüzden diyorum ya, bu tarz oyunlar oynuyorsanız on iki bin dört yüz F almakta fayda var. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya geçtikten sonra bir D L S S açarak ne fark alıyoruz ona bakalım. Şu anda doksan bir ortalamam var. Çözünürlük ölçekleme dengeli moda getiriyorum. D L S S kare oluşturmayı aktif hale getiriyoruz. F P S'i sıfırladım. İnanılmaz bir uçurum var. doksan bir civarı alıyorduk değil mi? doksan doksan bir civarı alıyorduk. yüz doksana çıktı. Yani neredeyse doksan yüz F P S koydu üzerine dengeli modda. D L S S üç olduğu için Cyberpunk'ta bunu bayağı bayağı hissettiriyor. Fakat ben dört K monitörde bin seksen p oynadığım için biraz pikselleşmeleri şu anda rahatlıkla görebiliyorum. Tam diyecektim mermiler var, hayret kırk mermi kalmış. Apex Legends'ı seviyorum çünkü F P S konusunda cömert olduğu kadar da grafik performansını da seviyorum. Optimizasyonu iyi yani. Şu anda mesela ben istesem iki K Ultra ayarlarda çok rahat bir şekilde bu oyunu oynarım. Ayarlarda şu şekilde bin seksendeyim ve en yüksek. Yani çıkabileceğim daha üst bir şey yok. O yüzden E A Games'in başarılı oyunlarından bir tanesi olduğunu ben kendime kabul ettirdim abi. Battlefield öyle değil mesela. Battlefield'in optimizasyonu biraz daha sıkıntılı.
Burada abi. Aa, bunu kapat. Şunu al. İçeri mi girdi buradan? Eyvah. Yapma bunu be. Çok kötü kafile denk geldik. Harcadılar bizi. Red Dead Redemption'la alakalı bin seksen p ayarlar dört bin altmış için bence biçilmiş kaftan. Ultra da yapabilirsiniz ama ben yüksekte bırakmayı tavsiye ederim. VSync de kapalı ve şu anda ayarlar şöyle high olarak devam ediyor. D L S S kapalı, birazdan da açıp farkına bakarız yine. F P S'i sıfırladım ve anlık olarak yüz yedi almaya başladık. Ekran kartı sıcaklığı altmış sekiz, C P U sıcaklığı altmış üç ve Cyberpunk kadar olması da on iki bin yüz F hafiften yine ekran kartına yaklaşmaya devam ediyor. iki K yaparsanız o tabii ki düşecektir. Buraya girebiliyor muyuz bakalım? Kapalı. Bizim at gelsin. Çok sakin bir köye geldik. Neresi burası acaba? Evet. Ufak bir hareketlendirelim burayı. E, Butcher olduk. At geldi mi? Ha, at geldi. Gel oğlum. Şurada iki tane online var. Onların yanına bir ziyaret edelim. Hop hop hop. Ha, şu an alamıyoruz değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Hazır onu beklerken şimdi bir D L S S açalım. seksen sekiz ortalamam vardı. Buradan D L S S'i dengeli moda alıyorum. Bak ya. Hayrettin. seksen sekiz ortalamadan şu anda yüz on. Yani bir Cyberpunk'a da sıçrama olmuyor. Çünkü bu oyunda D L S S üç maalesef henüz yok. Geliyor bak, geliyor. Hayrettin! Hayrettin, seni <laughs> sallandıracağım Hayrettin. Bana bunu yapmayacaktın Hayrettin. Gel oğlum. Neredesin? Niye o bana durup dururken saldırdı şimdi? Oy, bizim at yaralanmış. Kıyamam. Ve finale geldiğimiz zaman bir dipnot daha paylaşayım sizlere. PCKolik'le yapmış olduğumuz bu işbirliğine nazaran dediler ki bana, şimdi bu sistemi siz satın aldınız, evinize geldi, kurdunuz, kullanıyorsunuz, bir problem yok. Aradan iki sene geçti. Dediniz ki sistemim tozlandı veya termal macunun bakımına ihtiyacım var. Adamlar dedi ki abi beş yıl boyunca her sene bir defa olmak üzere bu sisteminizi PCKolik'e göndererek bakımını yaptırabiliyorsunuz. Bunun içerisinde termal macun temizliği, sistemin kendi temizliği, Windows kurulumuna kadar tüm detaylar içeriyor. Umarım bu sistem toplama rehberinden keyif almışsınızdır. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlardan bana iletmeyi unutmayın. Bir sonraki sistem toplama rehberimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar. Unutmadan lütfen hemen şu anda yoruma yazın. Hangi sistemi bir sonrakinde bekliyorsunuz? Onları da tek tek not alayım. Ona göre fiyat kavgasına firmalarla başlarız. Kendinize çok iyi bakın.